Caddelerde park uygulaması konusunda Düzce'deki bir araç sahibinin belediyelerin bu konuda bir görev ve yetkisinin bulunmadığı gerekçesiyle açtığı dava Sakarya ikinci İdare Mahkemesi tarafından karara bağlandı. Mahkeme, şehir merkezinde bulunan cadde ve sokaklara park eden araçlardan otopark ücreti alınmasında hukuka aykırılık bulunmadığını bildirdi. Mahkemenin söz konusu olaya ilişkin iki bin on beş Taksim altı yüz seksen yedi nolu kararında şu hükümler yer aldı. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesinin P bendinde durak yerleriyle karayolu, yol, cadde, sokak, meydan ve benzeri yerler üzerinde araç park yerlerini tespit etmek ve işletmek, işlettirmek veya kiraya vermek belediyelerin yetkileri arasında sayıldıktan sonra otuz dördüncü maddesinin G bendinde taşınmaz mal satımına, trampasına ve tahsisine ilişkin meclis kararlarını uygulamak, süresi üç yılı geçmemek üzere kiralanmasına karar vermek belediye encümeninin görevleri arasında sayılmıştır. Düzce Belediye Encümeni'nin yirmi üç sıfır dokuz iki bin on dört tarih ve bin üç yüz yirmi sayılı kararıyla Düzce şehir merkezinde yer alan cadde ve sokaklarda açık otopark işletmeciliği yapılması işinin üç yıllığına YEYPAŞ Yerel Yönetimler Gaz P A A Ş'ye kiralandığı görülmektedir. Bu durumda davalı idarenin Düzce il merkezinde bulunan cadde ve sokaklara park eden araçlardan otopark ücreti alınmasına ilişkin uygulamasında hukuka aykırılık bulunmamaktadır.